Bekle.
Dedim değil mi? Yapayım mı? Konuşayım mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Migros'tayız. yirmi beş aboneye ulaştığım için çok teşekkür ederim. Benim kullanacağıma.
Beni desteklemeye devam edin.
İşte öyle. Benim desteklemeye devam edin lütfen. Böyle olursa plaketi alabiliriz.
Kaç abone istiyorsun? Kaç abone istiyorsun Çağ?
Bir elli bini alın ya.
elli bin mi?
elli, evet elli. Ay elli, elli abone olun.
elli abone olalım. Nasıl olacak peki elli abone?
Olur işte.
Beğensinler, like atsınlar.
Aynen.
Başka?
Beğenin, like atın.
He.
Öyle işte öyle. elli bine isteyim sizden elli.
He.
elliyi.
Eğer elli abone olursa ne yapacaksın onu söyle.
Ondan sonrasını ben yürütüyorum arkadaşlar. Ondan sonra altmış bine geçmek istiyorum.
elli abone olursa Migros'u tamamen gezeriz elli abone olursa.
Hayır, altmış, altmış, altmış bine geçmek istiyorum ondan sonra.
Bak bir.
altmış bin, ondan sonra yetmiş, altmışa geçtim, ondan sonra yetmiş, ondan sonra seksen, ondan sonra doksan, ondan sonra yüz.
Uuu, yüz abone de ne veriyorlar?
Böyle işte. Hiçbir şey.
yüz abone mi, yüz bin abone mi?
yüz abone hiçbir şey vermiyor.
He?
<laughs>
yüz abone mi, yüz bin abone mi?
yüz abone, yüz, yüz.
Hmm.
Ondan sonrasını yine sizden isteyeyim. <laughs> Sizden isteyeyim takipçilerden.
Nereden? Takipçilerden istersin.
Evet, böyleydi işte.
He.
Çok teşekkür ederim yine.
Peki bu videoya kaç like gelsin? <laughs> Kaç like gelsin?
<laughs> elli, elli gelsin, elli, elli.
elli gelsin. elli gelirse ne yapacağız peki?
elli.
Takipçilere ne söz verelim?
elli gelse, elli gelirse <laughs>
He. He. Söyle lan.
ya.
Şoku gezelim.
Ya,
<laughs> Şoku gezelim.
ya elli gelirsin.
Bu sefer şoku gezeceğiz. Söz.
Ya.
<laughs>
Ya elli bin olur ya.
Çağır. elli bine mi şok? elli bin çok ya.
Ay elli olur ya. <laughs>
elli olur. elli olursa şoku gezeceğiz. Söz.
Ya.
<laughs> Tamam mı?
Ya. Ee, ya, ya.
Tamam hadi.
elli atın onda, ondan sonrasını ben düşüneyim.
Bakarız. Bakarız.
<laughs> Evet. <laughs>